Selamlar arkadaşlar, yeni bir videoyla birlikteyiz. Ben Ali. Sizlere bugün dronelar rüzgarlı havalarda uçar mı? Bunlardan bahsedeceğim. Kanala abone olursanız, fikirlerinizi yoruma yazmayı unutmazsanız, videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Öncelikle arkadaşlar, bugün hava bayağı rüzgarlı. Bu rüzgarlı havada sizin birkaç sorunuzu cevaplamak istedim. Bazı insanlar droneları yeni aldığı için ne olacağını, ne biteceğini bilmiyorlar ve rüzgarlı havalarda uçurmaktan korkuyorlar. Bu videoda sizlere dronelar rüzgarlı havalarda uçar mı? Uçarsa nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ağacın yaprakları sallanıyor. Bayağı da bir rüzgarımız var. yirmi otuz kilometre hızla esen bir rüzgar var. Ben Mini dört Pro kullanıyorum. Genelde D J I droneları artık yeni nesillerde rüzgara dayanıklı dronelar üretiyor. Ve Mini dört Pro'nun ortalama dayanma rüzgar hızı otuz kilometre saate kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Ama burada dikkat etmeniz gereken bazı şeyler var. Yani rüzgar çok fazla esmiyormuş gibi olabilir. Mesela ben burada oturuyorum ve sadece ağacın yaprakları sallanıyor. Ama yukarıda yirmi metre yukarıda, elli metre yukarıda çok fazla rüzgar olabilir. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Drone'u kaldırmadan önce pil ayarlarını kontrol etmeniz lazım. Nasıl? Eğer drone tam pille kalkmazsa bu sizin başınıza bela olabilir. Havadayken dönmek zorunda kalabilirsiniz. Mini dört Pro sıfır kilometre ile otuz otuz beş kilometre hızdaki rüzgarlara gayet rahatlıkla dayanabilir. Riskli kısım işte artık otuz beş kilometreden sonra riskli kısma geçiyor. Bu riskli kısımda şöyle bir şey var. E, diyelim ki kaldırdınız drone'u. Sizin olduğunuz yerde çok fazla rüzgar yok ama elli metre yukarıda otuz kilometre hızlı bir rüzgar esiyor. Burada ani rüzgarlar meydana gelebilir. Ani rüzgar meydana geldiği zaman drone bir anda otuz beş kilometrelik bir rüzgarla değil de bir elli kilometrelik rüzgarla karşılaşır. Bu sefer savrulmaya başlar. Siz ekrandan görüntüyü sabit görüyor olabilirsiniz ama drone'un savrulduğunu göremiyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Uçuş öncesinde telefonunuzdan bir hava durumu kontrolü yapıyorsunuz arkadaşlar. Eğer rüzgar hızınız otuz kilometre saate yakınsa drone'u dikkatli kaldırmanız lazım. Burada e, batarya ayarı yapıyorsunuz. Bataryalara bakıyorsunuz. Eğer yüzde yüz değilse, yani yüzde elli ise, yüzde yetmiş ise bataryayı dikkatli kullanmanız gerekiyor ve e, kalkıp ineceğiniz kısmı iyi bilmeniz gerekiyor. Eğer batarya yüzde yüz değilse başınıza çok büyük işler açabilir. Öncelikle kaldırırken rüzgara karşı test etmeniz gerekiyor. Şu an mesela arkamda sallanan ağaç yapraklarını görüyorsunuz. Ben burada drone'u bir kaldırıp bir bakmam gerekiyor. beş on saniye drone nasıl hareket ediyor? Biraz daha kaldırıp biraz daha bakmam gerekiyor. on beş yirmi metre kaldırdıktan sonra drone'u gözümle takip etmem gerekiyor. Rüzgar çok fazla vuruyor mu? Drone çok fazla sallanıyor mu? Aşırı yüksek irtifadan kaçınmanız gerekiyor arkadaşlar. Özellikle yüz metrenin üzerine çıktığınızda drone rüzgar yediğinde, ani rüzgar yediğinde kendini başka bir yerde bulabilir. Böyle bir durumda sport modu kullanabilirsiniz. Ani rüzgarda bir görüntü çekmek istiyorsanız ya da çok fazla rüzgarda bir görüntü çekmek istiyorsanız sport modunu kullanabilirsiniz ama dikkatli olmanız lazım. Sport modunda sensörler çalışmazsa drone'un bir yere çarpmamasına özen göstermeniz gerekiyor. Diyelim ki drone'u kaldırdınız, görüntünüzü çektiniz ve işiniz bitti.
Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Drone'u gönderdiğiniz yere doğru eğer rüzgar esiyorsa arkadaşlar burada şu sıkıntı olabilir. Drone geri gelirken zorlanabilir. Bataryayı ona göre ayarlamanız lazım. yüzde yirmi yüzde otuz uzaklığa göre bataryayı bırakmanız lazım. Eğer e, bataryayı o seviyede bırakmazsanız, diyelim ki yüzde beş kaldı batarya ve siz hala görüntü çekmeye çalışıyorsunuz. Rüzgara karşı gelecek gelirken drone yolda gelirken çok fazla şarj harcayacağı için, çok fazla motorlara güç vereceği için yarı yolda bataryası bitebilir. Eğer alttan esiyorsa rüzgar, yani engebeli bir arazideyseniz ve rüzgar alttan esiyorsa bu sefer de inişi zorlaşabilir. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ve son olarak diyelim ki drone'u getiriyorsunuz, çağırdınız, bataryası da var, şarjı da var, gayet rahat bir şekilde drone geliyor ama bir anda ani bir rüzgar çıktı ve drone sürüklenmeye başladı. Her ne kadar size gelmek istese de drone aşağıya doğru size göre farklı bir yöne doğru gitmeye başladı. Burada panik yapmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen sport modu alıyorsunuz. Drone'u elinizle yönetiyorsunuz. Yani motorlara gücü siz kendiniz veriyorsunuz. Bu şekilde drone otomatik dönüş sisteminde yaşadığı bu sıkıntıyı da sizin sayenizde giderebilir. Eğer siz bunu yapmazsanız drone sürüklenir ve başka bir yere gidebilir, başka bir yere çarpabilir. Rüzgarlı havada drone uçurmak zevkli oluyor. Nasıl? Daha önce size göstermiş olduğum hyperlapse görüntü vardı. Orada rüzgarlı bir hava seçmeniz gerektiğini söylemiştim size. Rüzgarlı havalarda görüntüler böyle daha tatlı olabiliyor. Daha böyle akışkan olabiliyor. Size videoda gösterdiğim birkaç örnek gibi rüzgarlı havada drone uçurmak aslında zevkli olabiliyor ama tehlikeli de olabiliyor. Eğer kafanıza takılan bir şey varsa bunu yorumlara sorabilirsiniz. D J I dronlarının serisi yükseldikçe, Mini dört Pro, Mini beş Pro tarzında ileri doğru gittikçe aslında bu tarz ortamlarda, rüzgarlı ortamlarda, güneşli ortamlarda, sıcak ortamlarda, soğuk ortamlarda görüntü çekmek daha da kolaylaşıyor. Eminim bundan sonra daha da kolaylaşacaktır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.